Ben bir çiftçi olarak çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü su olan yerde hayat var. Yani Allah razı olsun, bunu yaptılar. Çok iyi bir şey oldu köyümüz için.
Buralarda barajlarımız yapıldı tabii. Bunların sayesinde salatalık tarlalarımız oldu. Ve biz de tabii buraya yövmiyeci olarak geliyoruz. Ailemize katkıda bulunuyoruz. Hani eşimize çok güzel. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden, halkımızdan bize bu kazancı, bu imkanı sağladığı için.
Geçen yıl <clears throat> Manisa Gördes Bennali köyünde üretim yapıyorduk. Bu yıl mahallemize yapılan gölet faaliyete geçtiği için Kılavuzlar köyünde üretim yapıyoruz. Şu anda da hasat başladı. 60 dönüm bir arazide üretim yapıyoruz. Yaklaşık bir 30-35 kişi çalıştırıyoruz. Şu anda verim başladı, hasat dönemindeyiz. Bir numarayı şu an 8 liraya veriyoruz. 2 numara 4 lira. 3 numarada 1,5 lira. Ya buradan yaklaşık 250-300 ton civarında bir ürün bekliyoruz. Ben bir çiftçi olarak çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü su olan yerde hayat var. Yani Allah razı olsun, bunu yaptılar. Çok iyi bir şey oldu köyümüz için. Vatandaşlar da bunu fırsatı değerlendirmeleri lazım.
Bu şehre hizmet sevdamız artacak. Hiç yorulmadan, hiç yılmadan devam edecek. Daha güzel bir Demirci için çalışmaya ve hizmet etmeye devam. Selami Selçuk, Demirci Belediye Başkanı.